O Allah'ın halifesi, o Malatya'nın serdarı, o ümmetin hükümdarı. Biz Mehdi'ye biat ettik. Zulüm olan bu dünyada, yaşanan ahir zamanda, Mehdi ehli beytten çıkar. Biz Resul'den böyle duyduk. Zulüm olan bu dünyada, yaşanan ahir zamanda, zulüm düzenini yıkar. Biz Resul'den böyle duyduk. Adaleti tesis eder, haramlardan uzak eder, helalleri tenbih eder. Biz Nebi'den böyle duyduk. Sünnetleri ihya eder, zalimleri imha eder, müminleri mutlu eder. Peygamberden böyle duyduk. Şam beldesinin reisi, mazlumların kutlu sesi, kimsesizlerin kimsesi. Biz Mehdi'ye biat ettik. Mehdi geldi bırak yesi, Hakka çağırır herkesi, Şifadır elma sirkesi. Biz Mehdi'ye biat ettik. Biat ettik, biat ettik. Biz Mehdi'ye biat ettik. Biat ettik, biat ettik. Biz Mehdi'ye biat ettik. Biz Mehdi'nin askeriyiz. Biz İslam'ın erleriyiz. Gerçeğinin peşindeyiz. Biz Mehdi'ye biat ettik. Mehdi bizim liderimiz. Odur bizim önderimiz. Mehdi bizim serverimiz. Biz Mehdi'ye biat ettik. Mehdi başımızın tacı, odur gönüller ilacı. Onu sever hoca hacı. Biz Mehdi'ye biat ettik. Mehdi ümmetin tabibi, odur gönüller habibi, odur zamanın sahibi. Biz Mehdi'ye biat ettik. Bilmeyiz hiç yalan dolan, böyle yaşar mümin olan. Onur olsun bizden kalan, biz Mehdi'den böyle gördük.
Selat ve selamlar olsun adı güzel o Mehdi'ye. Selat ve selamlar olsun yolu kutlu o Mehdi'ye. Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle sürdük. Haram yemek, günah yasak, biz Mehdi'den böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz Mehdi'den böyle gördük. Bilmeyiz hiç yalan dolan, böyle yaşar mümin olan. Onur olsun bizden kalan, biz elçiden böyle gördük. Bilmeyiz hiç yalan dolan, böyle yaşar insan olan. Onur olsun bizden kalan, biz Resul'den böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz Mehdi'den böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz Resul'den böyle gördük. Sevgi kaynar yüreğimiz, bükülmez hiç bileğimiz. Kardeşliktir dileğimiz, halifemden böyle gördük. Sevgi kaynar yüreğimiz, bükülmez hiç bileğimiz. Kardeşliktir dileğimiz, biz Mehdi'den böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz Mehdi'den böyle gördük. Kalpten sevdik, kalpten sevdik. Biz Mehdi'yi kalpten sevdik.